Galatasaray tam dokuz yıl önce Süper Kupayı müzesine götürerek Avrupa'nın en büyüğü oldu. Türkiye'de dört sene üst üste şampiyon olarak tüm rekorları alt üst eden Galatasaray, on yedi Mayıs iki binde hiç mağlup olmadan UEFA Kupası'nı müzesine götürerek Avrupa'da fırtına gibi esti ve Türkiye'de bir ilki başararak adını tarihe altın harflerle yazdırdı.
Haydi oğlum. Haydi oğlum. Allah'ım sana şükürler olsun.
Hiç kimsenin hayal bile edemeyeceği başarılara imza atan Cimbom için sıra Süper Kupa finaline geldi. Cimbom, yirmi beş Ağustos iki binde Monaco'nun ikinci Louis stadında Şampiyonlar Ligi şampiyonu Real Madrid'le karşılaştı.
Ümit tekrar Bülent, olmadı Bülent. Hakan, Hakan içeride.
Sarı Kırmızılar kırkıncı dakikada Hakan Ünsal'ın düşürülmesiyle kazanan penaltıyı Mario Jardel'le gole çevirerek ilk yarıyı bir sıfır önde tamamladı.
Geçebiliriz. Jardel vuruyor ve gol. Jardel vuruyor ve gol. Galatasaray bir.
Real Madrid yetmiş yedinci dakikada kazandığı penaltıyı Raul'le değerlendirerek skor eşitledi ve normal süre bir bir sona erdi. Herkes maçı penaltılara taşımak isteyecek diye beklerken atak futbolunu sürdüren Galatasaray bunun karşılığını yüz üçüncü dakikada aldı. Mario Jardel, Fatih Akyel'in ortaladığı topa yaptığı altın vuruşla topu filelere gönderdi ve Galatasaray mücadeleyi altın golle kazanarak Süper Kupa'nın sahibi oldu.
İşte bu kadar. Kupa bizim, gol bizim. Bu iş buraya kadar. Şahane bir gol. İçeriye doğru sokuldu. Fatih içeride. Şut pozisyonu. Jardel!
UEFA Kupası'nın ardından Süper Kupa da artık Galatasaray'ındı. Real Madrid gibi efsane karşısında kazanılan kupa, Galatasaray'ın elde ettiği başarıların büyüklüğünü göstermesi açısından apayrı bir öneme sahipti. Galatasaray iki bin yılında Avrupa'nın zirvesindeydi. Olmaz denilenler olmuş, hayaller gerçeğe dönmüştü. Galatasaray, Lucescu ile çıktığı ilk ciddi uluslararası sınavında o sezon elde ettiği başarıların tesadüf olmadığını bir kez daha gösterdi. Hem de bunu o güne değin tüm kupaları kazanmış ama müzesinde Süper Kupası olmayan Real Madrid'in elinden bu kupayı alarak.